Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu birlikte. Bir dakika, hayır diyelim, silmeyeceğim çünkü. Yani değişiyor ismisi de. Ama değiştireceğim yani. Yani Q dakika, Q S Yin <clears throat> Oyun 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 Da. Tam yani. Niye gelmiyor işte? Osman işte. Hüseyin oyunda. Bu Hüseyin olacak. Hu. Nasıl bu? Hüseyin oyunda. Oyunda. Hı. Arkadaşlar şey yok. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam. Saniye sonra kaldı ya. Allah'ım. Evet, kalıcı herhalde bu. Bekle. Hüseyin oyunda. O U Da. Buradan cephe kapı yapsak arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. C P F C F. Nasıl? Olmaz değil mi? Neyse, ben en iyisi ben gene çık. Arkadaşlar bu arada olmayayım. Neyse başlayalım. Arkadaşlar biz en son ne yapmıştık şu an, yani şurasını daha almamıştık. Yani kamyon büyük için daha getiremedik herhalde biz. Bakalım ben bir. Daha getiremedik herhalde kamyon büyüklüğünü yapalım diye de. Şu kamyon büyüklüğünü geçsek şunu geçerdik zaten. Daha gelemedik yani kamyon büyüklüğüne. Yani kamyon büyüklüğü dediğimiz bayağı büyük. Yani adam bayağı büyükmüş yani. Kamyon büyüklüğünde. Yani bizim de büyütmemiz gerekiyor. Yani bakalım şu adama. Bu adam tamam şöyle.
Bu adam ondan sonra bir şey yapmış. Ama şu adam var ya, güzel yapmışlar şu adam. Nasıl zıpladığım adam var ya ha. O baya güzel güzel yapmış. Gitti eksi 5 aldı ya. Eksi 5 TL var ya. Of of. Arkadaşlar ben biliyorsunuz yani ben bu oyunu zar zor bitirdim. Bu oyunu bayağı zor bitirmesi. Yani böyle restoran olursa anasını siker yani. Neyse çok yemekleri istiyor. Yani baklava istiyor. Baklava. Lan baklava gel efendim. Baklava gel efendim. Baklava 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 gel efendim. Benim. Yani tatlı ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Arayın karıştı ya. Arayın ya. Ayrıca ben nasıl Yunan olmuyorum. Yani Türk yemekleri ve Yunan yemekleri de zaten. Şöyle bir sesini çıkayım. Ben kalınca devam edecek. Arkadaşlar bu arada Restorant'ın iki gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. <clears throat> Yunan kebabı gelmi? Yunan kebabı geldi. 35 yani şu an ondan lazım. Şurası hemen Ikea'ya gidelim. Lan oğlum. Almasa mıydım acaba ya? Of. Arkadaşlar yalnız ben kuzenimle çektiğim videoyu ses gelmemiş. Ben de tek, tek, tek başıma çektim. Yani VPN geri gelip duruyordu arkadaşlar. Ha. Onu düzelttim. VPN'i düzelttim. Artık çıkmayacak gari. Oyunlardan Roblox.
Hangisi bizim sandalye masa? Şuydu değil mi? Bir dakika, oyun yüklensin. Oyun kendi gelsin. Heh, şuydu. Hangi renkte? Şuydu. Tamam, aldım da. Şu masalardan da alacağız. Özür dilerim, şu masadan da alacağız. Ama 30 altın lazım bana. Yani 30 dolar lazım. Almam için. <clears throat> Garson alacağım yine. Çalışma ejderhasının garsoncuk. Tamam, şunu da aldım mıydı? Tamamdır. Ana! Arkadaş ben şey yapmışım lan. Tamam. Tamam. Gene ne olacak mı acaba? <clears throat> Arkadaşlar ben şunu satacağım. Ben şunları satacağım. Yerine şunlardan alacağım. Özür dilerim, yani boşaltacağım. Herkese kol diyelim. Şunu sadece satacağız arkadaşlar. Anam. Depoya girdim. Neyse. Sonra arkadaşlar depo koyacağız. <clears throat> Masaya satacağız. Sanırım depoda arkadaşlar, merak etmeyin. Bakın sanırım depoda. Şöyle. Eşit değil mi? Evet, eşit. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle bir, iki, üç, dört, tamam, tamam. İki kaldı. İnsanlar alacağız hem de arkadaşlar iş yapacağız. Yani 6 sandalye alacağız. 2 tane masa, hatta 3 tane masa alacağız. 6 sandalye alacağız. Tamamdır yani. 6 sandalye aldım mıydı tamamdır. Hem 2 yani 3 masa alacağız. 6 sandalye alacağız. Hem de şunlardan. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır. Ve 3 tane yeter mi acaba? Çok, çok merak ediyorum. İnşallah yeter yani. 1, 2 tanesini yetti zaten. Tamam. 2 tanesini zaten yetti.
Arkadaşlar biz bayağı çok para kazanmamız için. Yani oha lan. Bir anda gitti. Neyse. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar. Zaten en son şunları yapacağız zaten. Hı. Şuna eşit değil yalnız arkadaşlar. Şunları da eşitleriz şimdi. Şöyle tamam. Bitti zaten. Hop tamam bitir. Şaşma dur, şaşma dur, dur tamam. Hı. Ve arkadaşlar hemen şunu satmak için değil, kullanmak için kullanacağız şimdilik. Heh. Şimdi şu şöyle şöyle heh. Bir dakika, tamam şimdi oldu. Tamamdır. Şöyle heh. Şunu şöyle çevirdik mi? Tamamdır zaten. Heh. O siyah şefi şuraya koyalım. Avrupalı şef diyecektim. Dur dur. Yunan şefi şuraya koyalım. Ve Avrupa şefi şuraya koyalım. Ve açalım. Ana harika bir panda geldi. Ayrıca sadece bize 30 TL lazım. 8'e düştük. Bize sadece 30 TL lazım. Yapmamız için. Burada gelişemezler değil çünkü iki tane yani iki tane daha masa sandalye aldım. Yani şeye de aldım. Bayağı masa sandalye aldım çünkü. Çünkü iki tane masa sandalye aldım arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi devam edelim. Evet. Ben de değilim bugün. Oha. Arkadaşlar bir saniye ben hemen üzeri serverdan çıkayım. Şimdi, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Orada ben kaydetmemişim galiba şeyleri. Hemen çıkınca galiba kaydı olmamış.
Yani hemen şöyle şefleri de koyalım. Yunan şefi zaten şuraya da. Yani Avrupa şefi de zaten şuraya da. Hemen kaydet ettik mi oyuna, tamamdır. Kaydet lan oyunu. Tamam. Evet, kaydettik. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada videomuzun burada sonuna gelelim. Bak ben dışarı çıkayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yani bayağı büyüttük yani. Yani bayağı değil de şey aldık. Yani şunları aldık. Yani sonraki videoda bir tane masa kaldı. Hatta onu da alaktı arkadaşlar. Ben şunu ben açayım. Bir tane masa aldım. Onu alak sonra dükkanı büyüteceğim yani. Sonraki ellerde. Ve oradan da yani bayağı büyütünce yani önce benim iş yapmam lazım. Çünkü 1000 lira yapmam lazım. Ön 400 yapmam lazım. Galiba 400 mü daha mantıklı yoksa 500 mü daha mantıklı gibi geliyor bana ya. Önce 1000 lira mı daha mantıklı gibi geliyor akşama. Urfalıyım mezelden, Urfalıyım mezelden vay. Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Vay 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 vay. Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Neyse. Arkadaşlar şu adamdan niye boş bırakıyorum diyorsanız, çünkü burasını bayağı boşluk bırakacağım. Çünkü burası bayağı büyüyünce aralıkta aralıklı yapmayı düşünüyorum yani. Aynı şunun gibi. Aynı şunun gibi. Aralıklı aralıklı yapmayı düşünüyorum. Valla yarrağını amına gördük yani. Neyse. Ondan sonra o zaman da şuraya gelişmişlere bakacağım. Bu pek gelişmemiş. <laughs> Of. Tabii gelişmez. Baksana sana baksana masalara. Benim sana arkadaşlar hiç iç içe değil yani. Adam sana iç içe.
Lan adamın mekanı baya kötü. Yani satıyor ama mekan baya kötü. Bak adam akıllı yapmış arkadaşlar mesela yani. Hakikat giriliyor mu buna ya? Onun ötekine giriliyor. Oo bak buna giriliyor. Bunu alacağız. Arkadaşlar net bu. Ötekine girilmiyor yani, şuna girilmiyor. Hatta kalmak arkadaşlar giriliyor mu girilmiyor mu? Aslında bunu da girilir de. Aa, buna giremiyor. Adam çok aptal bir şey düşünmüş. Buna girilmiyor. Ama şuna giriliyor yani. Bundan alacağım yani arkadaşlar ben. Yani bizim acilen para kasmamız lazım. Şunlardan. Onu bir baklava çek. Baklava. Siz de yine siktir o gidin. Kebap. Sonra şey bekliyor. Arkadaşlar benim oynadığım Restorant Tycoon 1. Arkadaşlar bu. 2 daha gerçekçi hali yani. O da hala da görüyoruz yani eksiği. Hadi gari siktir olun ya, Allah Allah. Sizin ne uğraşacaktım ya. Size kalkın siktirin yine. Baklavanızı yiyin de. Allah Allah. Gel. Lan birazdan kapatacağım. Boşuna gelmeyin. Hatta kapatalım arkadaşlar. O 42 iyi, nice. Şimdi. Evet, şimdi o, şimdi o, şimdi o. Diyor, diyor, diyor. Masa alacağız. Bayağı eklensin çünkü daha yeni oyuna girdik. Ya arkadaşlar hem masa alacağız hem de şey alacağız yani. Şu masayı alacağız. Tamam. Fazla dokunmadan gidelim. Ama başka yok. Lan bile başka yok. Hı.
Oo, sabah para kazanıyor arkadaşlar, baksanıza. Bana para geldi mi tamamdır zaten. Oo, 3 tane baklava yiyor. Lan buraya para gelecek arkadaşlar. Lan baya para gelecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü dörtlerden baya para geliyor yani. Aynı ikilerde işte. Bayağı gaz geliyor yani. Mantıklı olan dörtlü ve sekizli masalar. Bak yediler, sıçtılar, gidiyorlar. Şunlara gitsin ve videomuzun sonuna gelelim artık. Artık videomuzu burada sonuna gelelim artık. Tık tık. Benim sesim gidiyor mu geliyordu? <laughs> Arkadaşlar ben çektiydim ben bunu da. Ses gelmedi diye. Boş verdim yani. Arkadaşlar bu dördüncü bölüm. Yani kaçıncı bölüm bilmiyorum ama bakacağım zaten. Ona göre koyacağım ben de. Yani arkadaşlar en son ikinci bölümü çektik geldi. Yok. İki bölüm değil de. Üçüncü müydü? Şey miydi? Neydi de. Ben bakayım da arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz ben bir bakayım. Eğer arkadaşlar bölüm şeyse bayağı sıkıntı. Yani bölümleri yoksa bayağı sıkıntı olur. Keşke açarken Hüseyin kafa açsaydım ya. Ben daha mantıklı gibi gelmez miydi yani? Onurcan. Onurcan yani Uğurcan. Uğurcan. Uğurcan yani bu Uğurcan karakterim. Yani bizim bir tane kaleci var. O da salan tek çıktı zaten. Her neyse arkadaşlar. Hemen dükkanımızın önüne gelelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sport. Lan şöyle nerede? Bakın lan lan.